Evet, burası da Aydoğmuş Ayas Göleti olaraktan geçmekte. Burası bin dokuz yüz seksenlerden sonra yapılan, Özal döneminde yapılan göletlerden bir tanesi. Ve bu geçmiş dönemde burada Ören Boyalı, Kurukavak, Ayas bölgesinden gelen çayla çok fazla doluluk oranına sahipti. Fakat son yıllarda son yıllarda yağışların azalması sebebiyle sular fazlasıyla çekildi. Hatta bir ara tamamen kurumuş durumdaydı. Şimdi biraz daha sular birikmekte ama sulama noktasında yeterli düzeyde su bulunmamakta. Özellikle yeni yapıldığı dönemlerde uçları, kolları birçok şekilde dağılmış ve çiftçiler faydalanıyor idi. Hatta Aydoğmuş bölgesindeki çiftçilerimiz buradan salınan sularla arazilerini sulayarak birçok yönden verimli topraklarını sulayarak daha fazla gelir elde etme imkanına sahiplerdi. Ama şu an için bu biraz zor. Çünkü dediğimiz gibi tüm bölgelerde olduğu gibi burada da sular azalmış. Neredeyse tamamen kuruma aşamasına gelmiş gibi. Ama Nisan ayında ve Mayıs ayında yağan yağmurlarla birlikte eğer biraz daha su oranı artarsa dediğimiz gibi yine çiftçimizin imkanına sunulma imkanı var.